Merhaba arkadaşlar, bugünkü enerjilerinize biraz bakmak istiyorum. Susamuru ruhu. Hiçbir zaman yalnız değilsiniz. Evet, mesela kendinizi yalnız hissediyorsanız işte benim hiç destekçim yok, yalnız hissediyorum kendimi. Aslında var arkadaşlar. Sadece siz göremiyor olabilirsiniz. İki tane geldi. Tamam, bunlara da bakalım. Yavaş ve istikrarlı giden yarışı kazanır dedi. Evet, kaplumbağa zaten böyle yarışır ve kedi ruhu. <laughs> Bağımsızlığınıza sahip çıkın. Evet, yani ilişkileri yürüteceğim diye tabii kendi bağımsızlığınızdan da vazgeçmeyin. Aynen bir kedi gibi. Kedi her zaman o özgürlüğünü korur ya. İstediğini alır sonra da uzaklaşır. <laughs> Biraz böyle bir tavır içerisinde olmak size fayda sağlayacak olabilir arkadaşlar. Evet, bakın aynı zamanda acele etmeyin. Yavaş ve istikrarlı giden yarışı kazanırmış. Hoşça kalın.